Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Zaten temin atmıştım bunun videosunu. Yeni mouse'umuz geldi. Yani mouse'un kutusu böyle. Yani gördüğünüz gibi. Arkası da böyle. Arkası bayağı iyi. Yani burada özelliklerini falan işte hani gösteriyor. Şöyle ben size göstereyim. Şöyle de söyleyeyim. Şöyle söyleyeyim. Mouse bayağı bir nasıl diyeyim hani parlak bir yüzeye sahip. Hani malzeme şeyi de olsun bayağı iyi bu arada, hani kalitesi olsun. Malzeme hani kalitesi, mouse'un hani parlaklığı zaten burada hani belli oluyordur. Mouse bayağı iyi bir mouse. Yani bakacağız yani CS'de bakalım nasıl gidecek, yani bazı oyunlarda nasıl olacak. Yani bakacağız bunlara. Bakalım nasıl olacak. Arkası da böyle mouse'un, yanları falan böyle. Mouse güzel. Bayağı hani parlak bir şeye sahip. Bu arada malzeme kalitesi de bayağı iyi. Şöyle ben size göstereyim. Yani mouse'umuz böyle. Güzel bir mouse. Bakalım. Hele gelişi de bayağı iyi bu arada. Onu videoda söylemeyi unuttum. Hele bayağı yani güzel oturuyor. Burada da bizlere hani teşekkür etmişler. Ben de onlara buradan teşekkür ederim. Yani budur. Yani oynayacağız. Göreceğiz. Yani bu arada bir hediyemiz var. Yanında hediye kahve göndermişler. Kahvemizi de aldık. Bakalım. İçip oynayıp göreceğiz.